Selamun aleyküm, aleyküm selam. Yeni iman etmiş bir hanım için nasihatlerinizi öğrenmek istiyorum. Kardeşler, yeni iman etmiş bir hanım olsun veya da bir kardeş, erkek bir kardeş olsun fark etmez. Yeni iman edenlerin dikkat etmesi gereken önemli bazı hususlar vardır. Yani bunları bazı alimler sıralarken yani yazdık mı yazmış oldukları maddeler değişebilir. Bu içtihadi bir meseledir. Fakat bizim tavsiyemiz şudur. İman etmek gerçekten de yani önemli bir husus olduğu gibi imanda sabit kalmak ve iman üzere ölmek daha önemli bir husustur. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ يَا اَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللّٰهَ حَقَّ تُقَاتِهِ. Ey iman edenler, Allah'tan gerektiği gibi korkun, takvanın hakkını vererek korkun. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ve sizler can verirken sadece İslam üzere can verin. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Yine Yakup aleyhisselam evlatlarına فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ya beniyye innallaha astafa lekumu'd-din. Evlatlarım, Allah sizin için dini seçmiştir. Allah sizin için dini tercih etmiştir. Tevhidi tercih etmiştir. فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Can verirken ancak ve ancak İslam üzere can verin. Burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Allah bize diyor ki iman üzere can verin. Hem Ali İmran suresinin 102. ayet-i kerimesinde hem Bakara suresinde. Soru, bizim elimizde mi iman üzere can vermek? Bizim elimizde mi bu? Allah Azze ve Celle eğer bunu bizden talep ediyorsa demek bizim elimizde olan bir şeydir. İbn-i Kesir rahimallahu teala Ali İmran suresinin 102. ayet-i kerimesinde rahimallahu teala şunu söylüyor. وَقَدْ اَجْرَ الْكَرِيمُ عَادَتَهُ. Kerim olan Allah adetini şöyle cari kılmıştır. وَقَدْ اَجْرَ الْكَرِيمُ عَادَتَهُ عَلَى اَنَّهُ مَنْ عَاشَ عَلَى شَيْءٍ فَقَدْ مَاتَ عَلَيْهِ. Kim neyi yaşarsa onun üzerinde ölür. وَمَنْ مَاتَ عَلَى شَيْءٍ فَقَدْ بُعِثَ عَلَيْهِ. Hangi şey üzere ölürse insan onunla dirilir. O zaman Allah Azze ve Celle'nin فَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, can verirken İslam üzere can verin demek, İslam'ı yaşayın ki İslam üzere can verebilirsiniz. İmanı yaşayın, iman üzere can verebilirsiniz. Yani ey iman edenler, vefat ederken sadece İslam üzere vefat edin. Kişinin vefatı onun hayatına bağlıdır. O zaman İslam'ı yaşayın, imanı yaşayın, iman üzere can veresiniz. Küfürden, şirkten teberri edin, kurtulun ki küfür üzere ölmeyesiniz. Masiyetlerden uzak durun ki masiyetler üzere ölmeyesiniz. Kardeşler, bir insan yeni hidayet ehli olduğu vakit ne yapması gerekir?
Yani özetle şunları söyleyebiliriz. Bir insan İslam dinine girdiği vakit veyahut da İslam akidesiyle tanıştığı vakit birinci husus İslam dininin bir hazine olduğunu, bir nimet olduğunu bilmesi gerekir. Allah Azze ve Celle bu nimetle onu nimetlendirdi. Allah Azze ve Celle ona hidayet nasip etti. Bu Allah'tan bir fazilettir. Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala bu fazileti katından iman edenlere vermiştir. Dolayısıyla Allah yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. Allah dilediğini istikamet yoluna iletir. İstikamet yolu da tevhiddir, imandır, akidedir. Ala kulli hal bu yola muvaffak olan kişi Allah tarafından muvaffak olmuştur. Biri zekasıyla, biri aklıyla, biri ilmiyle buna erişmemiştir. Bu nimeti Allah'tan bilmesi gerekir. Bu birinci mesele. İkinci mesele, bir insan bir nimeti elinde tutmasının en büyük etkeni nedir kardeşler? Onu nimet görecek. Onu basite almayacak. Genelde insanın elinden bir şeyin kayıp gitmesinin en belirgin sebeplerinden bir tanesi onu basite almasıdır. Onu değersiz görmesidir. Mesela kardeşler, İslam uleması şöyle bir ibare kullanmış. Demiş ki, İstifadetül mar'i mineşşey'i bi kadri ta'zimihi lehu. Bir insanın bir şeyden istifade etmesinin miktarı ona yüklediği değer kadarıyladır. Ona verdiği değer kadarıyladır. Bir insan bir şeye ne kadar değer veriyorsa, bir şey gözünde ne kadar yüceltiyorsa, bir şey onun kalbinde ne kadar azimse o şeyi muhafaza etmeye çalışır. Zamanımızda herkesin bildiği bir şeyle misal verelim kardeşler. Mesela insan para topluyor. Paralar birikince, biraz çoğalınca hocalara soruyorlar. Bankada para tutmak caiz midir? Evde hırsız gelir işte parayı çalar, altınları çalar. Dolayısıyla bu paranın muhafaza edilmesi gerekir. Bu parayı nerede muhafaza edeceğinin hesabını, kitabını yapıyorlar. Niye kardeşler? Çünkü para değerlidir. O paranın elden çıkmasını istemiyorlar. O paranın yanlarında kalmasının, muhafaza edilmesinin hesap ve kitabını yapıyorlar. Hasanül Basri rahimallahu teala diyor ki öyle insanlara denk geldim ki sizin dinar ve dirheminizi koruduğunuz gibi onlar vakitlerini korurdu. Dinlerini söylemiyorum ha. Vakitlerini koruyordular. İnsanlar yani şu an zamanımızda bütün zamanlarını, vakitlerini TL'nin, doların, euronun peşinde koşmakla harcıyorlar. Fakat Hasanül Basri rahimallahu teala diyor ki öyle insanlara denk geldim ki sizin TL, yani zamanımızdaki TL, dolar, euro, o dinar ve dirhem diyor. Dinar ve dirheme verdiğiniz zamanı, dinar ve dirheme vermiş olduğunuz değeri onlar zamana veriyordular. Siz paranızı sakladığınız gibi onlar zamanlarını saklıyordular. Dolayısıyla kardeşler, bir insan neye önem verirse onu saklar. Onu muhafaza eder, onu koruma altına alır ve onun elden çıkmasından dolayı korkar.
Bir insan günün birinde imanın elinden çıkmasının korkusunu yaşarsa durmadan Allah'a iltica eder. Durmadan Allah'a yönelir. Ya Rabbi ben zayıfım. Ya Rabbi sen beni korumazsan ben kendimi koruyamam. Allah'ım sen beni muhafaza edemezsen ben kendimi muhafaza edemem. Peygamber aleyhissalatü vesselam peygamber olmasına rağmen Ya Hayyu Ya Kayyum, ey Hay ve Kayyum olan Allah'ım. Ya Hayyu Ya Kayyum, Ya Hayyu Ya Kayyum, bi rahmetike estağif, rahmetinle senden yardım istiyorum. Rahmetinle beni kurtarmanı istiyorum. Ve la tekilni ila nefsi tarfete ayn. Göz açıp kapayıncaya kadar beni kendime bırakma. Allah Azze ve Celle bir insanı birine bırakırsa, Allah bir insanı kendisine bırakırsa göz açıp kapama mesafesinde şeytan insanı kapar. İnsan o arada şüphe eder ve dinden çıkar iyazen billahi teala. Demek ki bizim daima Allah'a ihtiyacımız var. Ve şeytan, nefis, dünya, şehvetlerle karşı karşıyayız. Ve biz de zayıfız. Dolayısıyla insan hidayetin, nimetin, büyük insan hidayetin, dinin, İslam'ın, akidenin büyük bir nimet olduğunun farkına varınca durmadan ellerini açıp Allahümme sebbitni, Allah'ım beni sabit kıl. Allah'ım beni dinin üzere sabit kıl. İmam Müslim'in rivayeti olsa gerek, tam hatırlamıyorum fakat hadisi Enes İbni Malik'ten aktarmış ulema, muhaddisler. An Enes İbni Malik'in radıyallahu anhu kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yukthiru min kavlihi Allahümme ya musebbitel kulubi sebbit kalbi ala dinik. Enes İbni Malik diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam bu sözü çokça tekrarlardı. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dininde sabit kıl. Kalbimi dininde sabit kıl. Kalbe kalp denilmesinin sebebi inkılaba uğradığından dolayı. Bir böyledir bir böyle, bir böyledir bir böyle, bir sever bir sevmez. Dolayısıyla Allah kalbi sabit kılmazsa hep inkılap yapar. Peygamber aleyhissalatu vesselam da Allah'tan Allahümme ya müsebbitel kulubi, ey kalplere sebat veren Allah'ım, kalpleri evirip çeviren Allah'ım, ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dini, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Enes İbni Malik peygamber bu duayı çok da tekrarlayınca kulna ya Resulallah, biz dedik ey Allah'ın Resulü, fehel tehafu aleyna ve kad amennâ bike ve bima ci'te bihi, sana iman ettik, getirdiğin dine iman ettik, buna rağmen bizden korkuyor musun? Dinden çıkacağımız için bir korku üzere misin? Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem naam, evet dedi. İnnel kulûbe beyne usbu'ayni min asâbi'ir rahmani yukallibuha keyfe yeşâ. Kalpler Rahman'ın iki parmağı arasındadır. Dilediği şekilde çevirir. Dolayısıyla Abdullah İbni Abbas İnna Allaha yahulu beynel mar'i ve kalbi Enfal suresinde Allah kişiyle kalbi arasına girer. Bu ayetin tefsirini yaparken İnna Allaha yahulu beynel mar'i ve imanihi İnna Allaha yahulu beynel mar'i ve kufrihi. Allah kişiyle imanı arasına, Allah kişiyle küfrü arasına girer. Dolayısıyla bizim buradan şunu anlamamız gerekir. Biz her daim bir tehlikenin içindeyiz. Dini kaybetmemiz, ahlakı kaybetmemiz, akidemizi kaybetmemizle karşı karşıyayız. Allah'tan yardım istememiz gerekir. Allah'tan bizi korumasını istememiz gerekir. Allah'ın bizi sabit kılmasını istememiz gerekir. Allah'ın sabit kılmadığı hiç kimse sabat ehli olamaz. Allah'ın korumadığı hiç kimsenin korunması yoktur. Sapanların niye sapması hayret verici bir şey değildir. Sebat edenlerin nasıl sebat etmesi hayret verici bir şeydir. Onları da sabit kılan sadece alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Bunları bildikten sonra, sebat etmenin, İslam'a girdikten sonra İslam dininin fazileti, akidenin fazileti, tevhidin faziletini öğreneceğiz. Bir şeyin faziletini, semeresini, meyvesini öğrenince ona daha çok meyilli olmuş olacağız ve ona daha çok yöneleceğiz. Daha sonra İslam'ı öğrendik, İslam'ın hakikatini öğrendik. Sonra İslam'ın faziletini, değerini, meyvesini öğrendik. Sonra İslam'ın zıddı olan şirkin ve küfrün tehlikesini öğrenmek zorundayız. Ve bizi İslam'dan sonra dinden eden etkenleri öğrenmek zorundayız. Ve bunlarla ilgili olmak zorundayız. İslam uleması bununla alakalı Nevakidül İslam, İslam'ı kişiyi dinden çıkartacak etkenlerle alakalı kitaplar yazmışlar. Nevakidül İmanel Kavliye vel Fi'liye diye kitaplar yazılmış. Kişiyi dinden çıkartan, imandan eden sözlü ve fiili meseleler diye kitaplar yazılmış. A'malun tuhricu sahibuha minel mille, sahibini dinden çıkartan ameller diye kitaplar yazılmış. Nevakidül iman, Nevakidül İslam, Nevakid la ilahe illallah, bu noktada eserler yazılmış. Buralara yönelmek lazım. Peki kendimizi nasıl sabit kılacağız? Kur'an okuyacağız. Çokça Kur'an okuyacağız. Allah'ı çokça zikredeceğiz. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Allah'ın zikriyle kalpler mutmain olur, sabit olur. Allah zikredilince kalp sebat eder. Allah zikredilince kalp sabit durur. İnkılaptan, sallantıdan muhafaza edilmiş olur. Daha sonra kardeşler, salihlerle ve sadıklarla beraber olacağız. Allah Azze ve Celle ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullaha, Allah'tan korkun, ve kunu ma'as sadikin, sadıklarla beraber olun. Yine Allah Azze ve Celle Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme vasbir nefseke ma'allezine yed'ûne rabbehum bil guduvi vel asal, bil guduvi vel aşi, bil aşi vel gudu.
Sabah akşam bil guduvi vel aşi, sabah akşam Rablerinin vecini isteyen ve Rablerine ibadet edenlerle beraber nefsini onlarla beraber olma konusunda zorla. Yani ey peygamber, şu insanlarla beraber olma konusunda kendini zorla. Sabah akşam Rablerine ibadet eden, yuridune vecehehu, Allah'ın vecini isteyen, Allah'ın rızasını isteyen insanlarla beraber olma konusunda kendini zorla. Dolayısıyla insanın salih bir çevrede olması, salih insanlarla beraber olması kendini muhafaza etmenin yollarından bir tanesidir. Ve kardeşler, salihlerin hikayelerini, salihlerin kıssalarını okuması da sebat etmenin en önemli etkenlerindendir. Hilyetül Evliya ve Tabakatul Asfiya, Ebu Naim el-Asfahani'nin yazmış olduğu güzel bir eserdir. Sahabe tabi'in, etba'u tabi'in ve gerçekten de insanın kalbine güç veren, kuvvet veren seleften imamların hayat hikayelerini, Sıfatu Safve gibi İbnül Cevzi rahimallahu teala'nın yazmış olduğu eserleri okuyup, alimlerin, imamların hayat hikayelerini okuyup kendimizi onlara benzeme noktasında kendimizi zorlayabiliriz ve bu şekilde kendimizi sabit kılabiliriz. Alimlerimiz teşebbehu bil kirami fe in lem tekun misluhumu fe inne teşebbuha bil kirami felahu. Büyük ve yüce insanlara benzemeye çalışın. Onlar gibi olmasanız da çünkü yüce insanlara benzemeye çalışmak kurtuluştur. Kurtuluş sahabeye, kurtuluş tabiine, kurtuluş etba'u tabiine benzemeye çalışmaktır. Onlara benzemeye çalışırsak, onlar gibi olmasak da kurtuluşun yoluna girmiş oluruz. Ve bütün bu saydıklarımla beraber her gün veya da ara ara sabat için Allah'a yalvarmamız gerekir. Vallahu Teala a'la ve alem.